İnsan kendini ıslah ettiği zaman Allah Zülcelal onun emri altındakileri de ıslah edecektir. Bizzat bir gün çok böyle evinden, ailesinden öyle muzdarip oluyor, çöle çıkıyor. Ben bir çöle çıkayım diyor. Çöle gidiyor, bakıyor ki çölün ortasında bir sürü vardır. Hepsi koyun ama o koyunların içerisinde belki koyunların yarısı kadar da kurtlar vardır. Subhanallah, ne kurtlar hiçbir şekilde onlara karışıyorlar, ne onlar kaçıyorlar. Acaba çoban nerededir? Gidip bakmış ki çoban da bir ağacın altında murakabededir. Hiçbir şeyde haberi yok. Baş şeyine vuruyordu. Kalk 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 kalk. Kalkıyor. Hayırdır buyurun. Ya diyor ben şaş kaldım. Koyunlarla bu şeyler arasında ne zaman salahat oldu? Tebessüm ediyor. Ne zaman ki çobanla Allah arası ıslah oldu, Allah Azze ve Celle onun koyunlarıyla da kurtlar arasında ıslah etti. Ha diyor, anladım ki demek ki benimle Allah arasındaki nokta sağlam değil ki hanım bana karşıdır, evlat bana karşıdır, komşu bana karşıdır, çevre bana karşıdır. Biz kendimizle Allah arasını düzelttiğimizde Allah bizimle her şey arası düzeltecek. Allah Zülcelal bizimle kendi arasını düzeltmeyi nasip etsin inşallah.